Evet, yeni karakterimiz şimdi göreceksiniz. Koşalım, koşalım, koşalım. Neredesin? O sen misin?
O benim. O ne lan?
<laughs> Hey, saçları pembiş pembiş.
Ay saçlara bak.
<laughs>
Pembiş pembiş.
Evet.
Hı.
Ha, ne yaptın? Evet, şu anda Ranch Simülatör'ün yeni güncellemesindeyiz arkadaşlar. Şu an evimizi şu testereyi e, taşıyabiliyorduk biliyorsun. Evet, testeremiz burada. Şu ağaçların olduğu yere doğru, bakın şu ağaçların olduğu yere doğru taşı.
Nereye taşıyacağız?
Buraya getir.
Ha?
Burada hemen iki dakikada şuraya.
Tamam getiriyorum.
Evet.
Getiriyorum.
Yeni özellik olarak e, bir özelliğimiz testereyi taşıyabiliyoruz. Birazcık kısmışlar sanki bir şeyler ama.
Taşı. Evet evet. Hem birazcık bir şeyler kısmışlar hem ne bileyim. Yani bir binayı yaparken mesela sadece tahtayla yapılıyordu.
Bak
Şimdi ekstra şey de çıkarmışlar.
şimdi şey bir de e, nasıl diyeyim, e, binayı çok az tahtayla hemen kurabiliyorduk. Şimdi aslında iyi olmuş. Yani bina dediğin öyle iki tane tahtayla kurulmaz yani.
Aynen.
Önceki e, güncellemede üç beş tane tahtayla hemen koskoca bina yapıyordun icabında.
Hı.
<laughs>
Haritayı değiştirmişler.
Aynen.
Tren yolu yok. Tren taşımacılığı gelecek diye düşünüyorduk ama gelmedi.
Öyle bir şeyler vardı sanki ya.
Ben
Bu
düşünüyorduk ama işte kaldırmışlar güncellemede bak.
sen büyük ev mi yaptın?
Evet. Yo, büyük ev herhalde ya. Gayret. Kaç tane kaldı tahta?
Tahta kaç tane kaldı? kırk altı oldu. altmış dört.
Burası yeter herhalde ya.
Bu etkileşime
Dur bakayım ben de ben de yardım edeyim. Ha giriş.
etkileşime giriyor ama kapılardan girebiliyorsun.
Sen sen niye öyle yapıyorsun? Bir tarafı boş bıraksaydın önce çatıyı yapsaydın. <laughs> Ya Celal. Bir tarafı boş bırakacaktın.
Ay. Hı.
E,
Şu an altmış dört tane. Evet. Metal yüz metal lazım.
kontre. Kontre ne ya? Kontre.
Ee, hemen bakalım John.
Biz bu evi yapamayacağız herhalde.
İ-
İstersen şeye gidelim dur.
Dur, İngilizce bilmemek bu kadar kötü işte. İngilizce bilseydik orada ne yazdığını bilirdik.
Ama oyun Türkçe gösteriyor kardeşim. Yani öyle bir saçmalık yok bence.
İngilizce. Hemen çeviriyoruz. Hemen yazıyorum. Mesela ne yazıyor?
Country. Country.
Somut.
Somon. Somut mu yazıyor?
John R T.
Conch R T.
Somut.
Somut.
Somut ne lan?
Somut ne? Neyse gel dükkana bir geçelim. Bakalım. Market Store.
Kız.
Şimdi bak burada ee, ne diyordu? Ama burada yoktur o. Hardware Store'ye gitmek lazım. Gel.
Terazi.
Evet.
Terazi bozulmuş la.
Terazi.
He.
Hangi terazi?
O sana verdiğim terazi. Bil bakalım ne olmuş.
Nasıl bozun?
Pilisi bozulmuş.
Bana.
Pilisi. Heh.
He, niye?
Heh. O pilin bir baktım. Şimdi ee, bir şey tartacaktım. Açtım.
Heh,
Açık duruyor ya. Bir baktım dit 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 etti.
tamam. Pili bitmiş.
Gitti. Şarja taktım. Dedim pili bitmiş yani. Şarja taktım. Şarj bayağı durdu. Çektim. Açıyor mu? Açtım. Hop gene dit dit yaptı gitti. Eyvah dedim, bu bozuldu.
Tamam.
Acaba bir yere mi koptu diye baktım baktım bir yere de kopmamış. Sen nereden gidiyorsun lan? <laughs> Allah'ım ya. <laughs>
<laughs> Ağırda kaldı.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne bileyim lan bir yerlerden gitmeye çalışıyoruz.
Allah'ım yarabbim ya. Neyse ben de o Lion piller var ya ince.
He.
İki tane ondan taktım. Şimdi canavar gibi.
Hı.
Eşek kadar pili var ya onun bile kocaman.
Ha,
dört voltmuş da o.
tamam.
Ben onu on iki volt zannediyordum.
O siyah alan var ya orada. Ha, şurada önümüzde.
He orada. Işıkları yanıyor.
Bak satış yeri burası demek ki.
Hmm, burada bir şey var. Ulan kayanın taşın üstüne çıkıyor. Allah'ım yarabbim ya. Yalnız akşam oldu ha.
Açıldı mı? Ben kapıyı açtım ama.
Burada kapısı var.
Aa, burada bir tane kova var.
Tamam bir dakika ben buldum burada.
He, yapı market, tamam.
Metal. What plank? E, metal plates. John Trap bak.
Heh.
Oo, para lazım buna. Kaç tane lazımdı?
Aa, o zaman birimiz eve gidecek.
Eyvah eyvah. Eve niye gittin?
John Tre.
Bak.
John Tre.
John Trap bak. John Trap bak. Ee, elli kilo. Yani çimento.
He, çimento.
Çimento demir. Bak metal kaç tane istiyordu?
Bir saniye, ben eve gidip geleyim mi? Veyahut da akşam oldu. E, gidip yatalım, ondan sonra gelelim hadi.
Tamam para istiyorlar. Yani para lazım. Para o eve yapamayacağız.
Bak burada, burada da testere var ha.
O kadar paramız yok. Ne testeresi var? Ha, testere satın alabiliyorsun.
Şimdi ne lazım bize bakalım.
Bir kız gördüm sanki.
Aa, orada bir Şaban var.
Bak Contre yani çimento üç yüz altmış beş tane çimento lazım.
Heh, üç yüz
Metal yüz kırk tane lazım.
Nerede görünmüyor?
Abi ona para mı yeter?
Bir bakalım, yüz kırk tane demir. üç yüz altmış beş.
Şimdi bak ee, metal.
Metal yüz kırk tane.
Bir tane metal alacağız.
üç yüz altmış beş.
Yani çarpı on. Çarpı on tane on yüz kırk tane burası. Dur bakayım. Biz onu yapamayız ya. Çok para istiyor. Aa, ne diyor?
Ne?
yirmi altı. iki bin beş yüz tane buna mı?
Ne la? Ne yaptın? Fazla mı aldın?
Fiyat, fiyat iki bin beş yüz. yüz tane alabiliyoruz metal.
yüz tane mi alabiliyoruz?
Hmm.
Biz nasıl ayarlayacağız oğlum onu? Bu niye burada tarla malzemesi de var. Su deposu.
Her şey var.
Tarla.
Her şey var.
Bak bu patates baş temizliği şey malzemesi. Pan-, pancarla patates.
Hmm. Hangisi?
Şu. Baş temizliği biçme şeyi bu.
Evet evet.
Ne oluyor? Yağmur mu yağıyor?
Hmm. Şimdi biz burada para sıkıntımız var.
Peki para nasıl kasabiliriz şimdi? O zaman biz hayvan...
Bak teste bir dakika, testerenin hızlısı varmış.
Heh.
Ya o yavaşı o hızlısı. Bir tanesi de hızlısı.
He.
Biri iki yüz lira, biri yedi yüz elli lira testere.
He, iki tane testere gördüm.
Gördüm.
Para sıkıntısı var. Parayı nasıl çözeceğiz? Parayı çözmemiz lazım önce. Hayvanlar.
O
Hayvan satılmıyor burada.
aynen burada yapı malzemeleri satılıyor.
Evet.
Şey ne onun adı? O ahırı yapıp hayvan satın alsak diyeceğim, o da olmaz. O zaman o zaman ne yapacağız biliyor musun?
İşte bir lira şeyimiz var. Hı.
Hayvan avlayacağız.
Et mi satacağız?
Et satacağız.
Tamam.
Tamam mı? O şekilde yapacağız.
O zaman başlayalım.
Ee, biz bir romork alsak diyeceğim ama üstüne.
Aa, ayı var burada. Dur. Lan!
Ulan
Salak. Vur vur vur.
arkadaş.
Lan vursana. Ayı beni öldürüyor lan.
Ay ağzını kırayım ya. Mermi bitiyor.
Sende mermi mi yok? Var.
Lan iş, nişan alsana şuraya. Öldü. Nişan almıyor ya. Terk.
Aa, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Üstüne gitme, niye üstüne gidiyor?
Mermi yok, mermi. Bende mermi yok. Ben bir tane atıyorum.
Dur.
Vay aa, ulan. Şarjör.
Tamam sen at, çek. Çek üstüne.
Tamam şarjör.
Çek üstüne, ben bitireceğim.
Ulan ben nişan almıyor ya.
Tamam.
Kerkeneze bak ya.
Lan sol sağ tuşla nişan alacaksın da.
Sağa sağa bas.
Sağa bak. <laughs> Sağa bas.
Sağ.
Tamam. Sağa basıyor.
Sağa basıyor. Şey yapamıyordum.
Yok, burada da karanlık gösteriyor.
Şu şeye e, burger'a satalım etleri.
Sat. Burger istiyorsa satabiliyorum, değil mi?
Aynen. Burger mesela senden sipariş istiyor.
Tamam.
Mesela ne istiyor bizden?
Horoz eti, domuz, peynir, küf.
Şey de satabiliyorsun ya. Bu etleri de satabiliyorsun.
Dur bakayım. Tamam. Satıyorum.
Dur dur da hepsini bırakmadım. Bıraktım hepsini.
Bırakmana gerek yok. Bırakmana gerek yok.
He.
Şimdi sat. Arabanın üstünden alabiliyorsun.
Kaç paraya?
Tümünü sat. yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira. Tane, bir tanesi kaç paraymış?
Bir tanesi on beş dolar.
Tamam sat. Aha geyik. B, A bizim mermi almamız lazım. Bende bir tane mermi var.
Hani geyik?
Karşıda şurada. Hopladı zıpladı gitti. Ya biz en iyisi var ya.
Gör, gördüm.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Ceylan gibi sekiyor mübarek. Yanlış yere gidiyorsun. Burada.
Burada da var da yakalayamadım ben onu.
Aa, kafasına bir tane vurdum. Ölmedi ya lan. Bir tane mermi vardı zaten.
Aa, öldürdüm bir tane. Gel.
E biz, biz niye böyle koşuyoruz dazlak gibi?
Ar arabayı al gel.
Arabayı alsaydık.
Tamam sen onu hallet. Ben koşarak bu geyiği de vurayım.
Aslında ee, seni görmem lazım benim ya. Haritada.
Haritada niye göremiyorsun sen?
Ay, haritada görüyorum da seni, arabamızın benzini bitiyor bu arada.
Hmm. Fazla benzin harcamadan şuradan hemen satıp benzin alak.
Körüm ki, kesin körüm ya. Benzin hala bir dolar.
Hmm.
Benzinden sonra kahve içebileceğim sonra.
Dur baksana.
Bak benzin şu. Lan dursana şurada. Arkadaş bırak gitsin ya, yürü ya.
<laughs> Yerine bırakamadı ya. Ya var. <laughs> Nereye gidiyoruz? Av, avlamaya değil mi?
Avlanmaya gidiyor. Ama markete git, mermi alalım. Al bakalım.
Ha market.
kırk. Oo. yirmi dört tane mermi kırk lira.
Markette biraz çikolata alalım, yiyelim.
seksen tane mermi al- alayım mı?
Al.
seksen. Yok. Dur bakayım. kırk, seksen.
Markette bedava çikolata alalım, yiyelim.
Aldım.
Alalım.
Hepsini alma, ben al, bana da lazım.
Ben alınca sen de alıyorsun.
Bu ne? Mantar.
Aldın mı? Bak bak.
Ba Bakacağım şimdi. yetmiş iki tane.
Tamam.
Sende?
yetmiş iki.
Tamam.
Yanına bulmuştum.
Ayılar nerede olabilir? Şu nehir kenarlarında olabilir bence ayılar. Şu göl kenarı var ya.
O tarafa doğru gidiyorum herhalde,
Baba çünkü
Aynen.
değil mi?
ayıya bak.
Aynen. Oraya doğru gidiyorsun.
Çünkü ayıya baktım susamıştı.
Evet.
Yoksa döndüm mü? Döndüm mü? Gidiyor muyum?
Yok, sen şu an sağında kaldı. Yolu geçtin.
Tamam, dur dur dur. İleriki yoldan gideceğim.
Tam ileriki yoldan da gidebilirsin. Önünde ağaç var.
Gördüm.
Şaban orada mı Şaban?
Burada.
Yok. Nerede? Pazara mı?
Geçen Mehmet Erzen bana bir tane şey vermişti. Böyle kulaklık mı ne olduğunu bilmediğimiz için soruyorduk.
Ne?
Sende var mıydı yanında?
Geyik. Yakala.
Neyi?
Herkes.
Ben Adam, Adam sen vurmayacaktın.
Tamam sen vur ben toplayayım.
Ben biz
Tamam sen arabayla topla o zaman ben koşuyorum. Burada çıkabilirim.
Ş- bu arabanın üstüne şey yapmasak daha iyiydi. Bu tahtalardan koyuyoruz ya.
Heh,
Üstüne de üç beş tane daha koyardık üstüne.
yapmasak mı diyorsun? He, tahtadan mı?
Şu kontroller nerede oldu bana bir tane göstersene ya. Görevler, harita, seçenekler.
Seçenekler, oynanış. Ee, dur bakayım. Girdik.
Mouse.
Evet. Pencere modu, kalite düzgünleştirme, max dikey pencere modu, çözünürlük, oynanış. Mouse ile yönlendirmeyi aç. Gök gürültüsü mouse ile o değil. Mouse ile yönlendirme değil.
O değil işte.
Senin hmm,
Mouse ile yani götürüyorsun.
oyunu yükle, oyundan çık. Yok. Kontrollü. Ben de bir şey yapmadım aslında da.
Neyse.
İlk kümes, eski evi yık. Ya bunda da ne kadar görev vermişler ya. on bir tane görev. Ulan ver bir yüz tane görev de yüz tane görev yapak ya. Ne saçma bir şey ya. Harbiden. on bir tane görev mi olur lan bir oyunda? Ulan G T A beşte yetmiş beş tane görev var anasını satayım. Yani oyun dediğin oyunda biraz görev olması lazım.
ben gece oldu.
Saat bu arada saatimiz
on dokuz on altı.
evet.
Senin işe gitme saatine az kaldı sanırım. on dört saat üç mü?
Sen gitmiyorsun herhalde değil mi?
Yok ben izinliyim.
He, sen şimdi sabaha kadar oyun oynarsın.
Yok ya şimdi şey gideceğiz. Hanımın aşısı var. Aşıya gideceğiz.
He,
Aa, yatalım hadi. Yatalım.
Uykusu gelmiş mi Ömer?
Evet, gece olmuş.
Gece oldu uykusu gelmiş.
otobüs durağı yapmışlar.
Evet.
Bak.
Aha geyik.
Geyike bulalım. Ben de yatalım ya.
Şu kontrolleri bir düzeltemedik. Geyik nereye kayboldu?
Belki uçmaya gitmiştir.
Benim haritada seni görmem lazım.
Gidiyor.
Haritada. Ha orada gördüm. Kaçtı. Lan oğlum yürüsene. Bir şey göremiyoruz hakikaten burada. Aha önümdeymiş lan geyik.
Sen ne taraftasın şimdi?
Arkanda aşağı doğru gidiyorsun sen.
Arkam.
Gördüm sen ışığını. Ya ne hopladım be. Bak. Silahı bırakmadan arabaya binemiyorum ya.
Adam
İşte normalde arabadayken de hani vurabilirsin.
Ya öyle bir şey olsa iyi olurdu aslında.
Öyle bir şey olması lazım.
Mesela sen süreceksin, ben vuracağım.
Evet. Aynen öyle.
ben çocuğa sen de
Yani bir şeyler düzeltmişler ama haritayı değiştirmişler.
Hangi mantık? Mantık.
hadi eve götür bizi. Ben uyku saati geldi.
Şimdi doğru gidiyoruz.
Bence eve gidelim. Hava erken kararıyor.
Eve git.
O bir.
Çabuk kararıyor ya.
Bizi şuraya götür.
Aynen. Bunda zaman kontrolü var mı?
Saat zaman hızlı gidiyor zaman. Zaman kontrolü var herhalde değil mi?
Zamanı kontrol edip daha erken, mesela şu an baksana otuz sekiz otuz dokuz dakikalar nasıl hızlı gidiyor.
Dakika saniyelik aynen. Öyle biraz daha gerçekçi yapabilirlerdi yani.
Baba haritaya bak.
Çok sanalca.
Bir doğru gitmeyi
Biz niye?
Mesela şey e, Farm Simülatör'de öyle mesela. Zamanı kontrol edebiliyorsun.
ya.
Bak bakayım zaman kontrolü var mı burada?
Hmm, bak şimdi. Seçenekler.
Baba bizi çiftliğe götür. O beni eve götürsün.
Hmm, Gama. Gamayı yükselttim.
Gama yükseltmek de olmuyor işte. Gama şey.
Görüş alanı diyor. Görüş alanı doksan.
Bu değil ya. Çözünürlük yüzde yüz. Bunlar değil. Niye indin?
Çünkü burası ev gibi.
Lan ne saçma bir şey ya. Vurdum gel. İşte.
Mesela şu an elimde silah olsa da benim bu arabaya binmem lazım.
üç tane çıktı. Biz bu oyunu bence hiç oynamayalım gibime geliyor. Hiç saçma. Çok saçma.
Bak şimdi. Şimdi şu oyunda ışığın ışığını gördüm de geldim ha.
Bir araba nerede?
Bu oyunda şu an kasma işini çok zorlaştırmışlar. Zaten zordu kasma.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? O e, Barış denilen adam bu oyunda çiftliği Ali Baba'nın çiftliği gibi, ben nasıl oturdum lan? Heh. Ali Baba'nın çiftliği gibi yaparsa, ki büyük ihtimal yapacak, çok kısa zamanda hile olduğuna kesin karar verecek.
Hı.
Kasma şu an çok zor. Ev yapımı çok kolaydı. Aşırı zorlanmış.
Sen arabaya bin gel. Peşimden gel.
Bence de. Ben arabaya niye bindim? Ulan o ne bir...
Vurdum.
Ben var ya o sesi Şaban çıkartıyor zannediyordum ha.
Oo.
Hı hı. <laughs> Ulan. Ulan arkadaş arabaya bak ya. Lan dur dur dur. Ağzını burnunu kırayım dur. Heh.
Saat on bir.
Heh. Çekil. O iş ben yaparım önce. Çekil oradan.
Ama böyle yamuk oldu.
Düz düz. Olmuyor ki. Onu iptal etmişler. Onu, onu koymayı iptal etmişler.
Nasıl?
Onu koymayı iptal etmişler. Üstünde boşluktan geçip gidiyor tahta.
He,
Ya oraya oturmuyor. Yürü hadi. Ben yatmaya gidiyorum.
anladım.
Ya ben şu ismi nasıl değiştireceğim?
Neyi, neye bağladıysan oyunu oradan değiştireceksin.
Şş, bak ne güzel yatıyor, görüyor musun bak. Şş. Aa burayı da yıkabiliyoruz.
Evet. Nereyi?
Aa burayı bu beton yapıyı.
Hangi beton yapıyorsun? Garajı mı?
Aha.
Nasıl yıkabiliyorsun? Yo yıkma. Niye yıkıyorsun garajı?
Şunları hepsini çöpe. Şunlar ne? Bunlar da çöp bence ha.
Evet.
Sat onların hepsini. Hı hı. Bunu yıkalım mı? Aha. Bir vurdum. Bir daha vurdum. Yıkılmıyor lan.
Ha? Bir de yıkıyor bu.
O da yıkılıyor. On, ona ahır yapılıyor ya işte oraya, orayı yıkınca.
Aha.
Tamam. Gitti. Çadır. Al. Bunu da sat.
Çadırı yıkma. Bu ne lan?
Bu.
Kütük.
Onu et keseriz. Kurbanda et keseriz. <laughs>
Ee?
E, ko koca çiftliği yıktık.
He. Ne oldu? Niye?
Şurası ne? Bizim ahır burası mıydı? Yok değildi.
Ağır yok, ağır yok. Ağırı biz yapacağız.
Burası da yıkılıyor o zaman.
Hmm.
Yorgan nerede lan şunu?
Tamam. Yıktık. Buraya başka şeyler yaparız. İlla ki yapılıyordur yani buraya.
Yapılıyor yapılıyor şeyde var bak.
Mesela buraya evler, ahır. Bu ne? Ahır. He, parça parça. Bak bu birisi gıçı, birisi başı, biri ortası.
Evet.
İstediğin kadar uzatabiliyorsun yani.
Hı hı. Aynen.
Kümesler. Küçük kümes, kümes, büyük kümes, en büyük kümes. Bunlar he, çitler. Kuyu, yemlik. Bak ha bak yemlik varmış. Tavuk kümesi yaparız. Etrafına çit yaparız. Tamam mı?
Bir saniye. Bunlar ne? Ha, bunlar da temel gibi. Bak şu ilk sayfadaki temel.
Temel değil bu masa.
Masa değil onlar. Temel, temel. Böyle çiftlik şey gibi, kümes gibi şey yapacaksın ya. Zemin onlar, zemin.
Allah Allah.
Tabii. Bak merdivenler. Kendini yapabiliyorsun mesela. Be istediğin evi kendin de yapabiliyorsun buradan.
Hmm.
Onu, o imkanı sağlamış sana.
Hmm. Ne? Buradan şimdi buradan buradan. He.
Aynen.
Tavuk kümesi. En büyüğü güzelmiş.
Bak mesela istediğimiz yeri yapabiliyoruz yani. Bak bu imkanı vermişler.
Hmm. Çit yapabiliyorsun. Oluk yapabiliyorsun.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncellemede oyun bayağı zorlaşmış. Yani kasma sorunu e, ilk oyunda biraz daha kolaydı. Şimdi biraz daha zorlaşmış. Bayağı uğraşacağız. Bayağı yani kasmamız gerekiyor. Yayını, kaydı burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde tekrar e, kasmış olarak evimizi, çiftliğimizi, ahırımızı yapmış olarak devam edeceğiz. Şimdilik kalın sağlıcakla. Tamam, kapat.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Ben de uyuyorum.